Merhabalar, ben Aybike Irmak Sözeri. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerle meditasyon, astroloji ve çeşitli içerikler paylaşmaktayım. Eğer benim sesimden dinlemek istediğiniz başka meditasyon önerileriniz olursa, lütfen aşağıdaki kutucuğa yazmaktan çekinmeyin. Bu kayıtta yer alan meditasyon, Dr. Joe Dispenza'nın Saf Sevgi Meditasyonu'nun Türkçeleştirilmiş versiyonudur. Hazırsanız rahat bir şekilde oturabilir veya uzanabilirsiniz. Hadi meditasyona başlayalım. Gözlerini kapat. Nefes al. Kalbine sevgi için nefes al. Nefes al ve nefes ver ve rahatla. Kalbini hisset. Kalbini fark et. Ve kalbine sevgi nefesini çek. Ve nefes ver, rahatla. Sevgi için kalbine doğru nefes al ve rahatla. Ve biraz daha sevginin kalbine girmesine izin ver. Sevgi için nefes al. Kalbine doğru nefesini al. Ve nefesini ver, rahatla. Sevginin kalbine girmesine izin ver.
Sevdiğin birinin sana sevgi hissini, kalbine sevgi hissini getirmesine izin ver. Bunu hisset. Sevdiğin birilerini bu hisle birlikte kalbinin içinde tut. Sevdiklerini kalbinde tut. Bu duyguyu hisset. Bunu hisset. Şimdi sevdiğin insanların kalbini kendi kalbinin içine yerleştir. Ve kalbinde onlara duyduğun sevgiyi hisset. Bu senin sevgin. Bu onlara verdiğin sevgi. Onların kalbinde bu sevgiyi hisset. Senin kalbindeki bu şey enerjidir. Ve onların kalbindeki bu şey enerjidir. Onların kalbindeki bu şey senin enerjindir. Bu sevgidir. Bu senin sevgin.
Bu onların kalbindeki senin sevgin. Bu sevgidir. Senin kalbindeki sevgidir. Hisset bunu. Bu hissi tecrübe et. Bu histen keyif al. Bu, onların kalbinde hissetmesini istediğin sevgidir. Bunu kalbinde hisset. Tek bir kalp. Bu, bir kalp içinde yer alan sevgidir. Hisset bunu. Ve kalbindeki birliği hisset. Bu sevgidir. Bu, onların kalbi için hissettiğin senin sevgindir. Bu, kalbindeki senin sevgindir. Hisset bunu. Kalbindeki bu enerji, kalbinde biraz daha birlik hisset. Bu, senin kalbinde sevgiyle bağlantındır. Bu, sevdiğin insanların kalbinde hissetmesini istediğin histir. Ve hatırla, bu his kalpler tarafından bilinir. Bu hayattır.
Kalbinde gözlerini açtığında kim olmak istiyorsun? Hatırla, kalbinde sevgi var. Sen hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Hatırla, kalbinde sevgi var. Şimdi uzay ve zaman gerçekliğine geri gel. Son kez hatırla. Kalbinde sevgi var.